Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim annemle bebeğimizi yaptık. Böyle bir şey işte. Ben şimdi bebeğimle kuaförcülük oynayacağım. Sonra küpelerini takabiliyoruz şöyle. Böyle şöyle. Sonra bunu şöyle takabiliyoruz arkadaşlar. Bakalım. Mavimize batıralım bakalım. Şu arasını boyayalım. Elim boya oldu arkadaşlar. Masalı boya oldu.
Eylül birazcık.
Tam boyayamadık ama neyse biraz boyayabildik. Tabii ki.
Başka neler yapabilirsin bu bebekle peki Eylül?
Bebeğe dudağın ruj da yapabiliriz.
Dudağını rujla boyayabiliriz. Küpe takabiliriz, değil mi?
Küpe takabiliriz.
Saçını örük yapabilir misin peki? Hiç denedin mi örüğü de? Arkadaşlara gösterelim mi nasıl örük yapıldığını?
Olmaz. Olmaz olmaz. İstemiyorum.
Şu an saçımızı boyuyoruz. Kuaförde Eylül. Kuaför oldu.
Şu an bakın arkadaşlar. Şu an kendimi çok iyi zannediyorum. Tamam. Bu kadar boyayabildim ama olsun. Yine de boyadım. Şimdi bunu yıkıyoruz. Başka renk boyuyoruz. Merhaba arkadaşlar, şöyle bir şey yaptım işte örük. Bakın şuraya toka taktım. Siz de böyle örük yapabilirsiniz. Oyuncaklarınızla oynayabilirsiniz. Anne, yapamıyorsunuz, annenize yaptırabilirsiniz. Görüşürüz.